Herkese merhabalar. Bugün size Vosco Endüstriyel Kahve Değirmeni'nden bahsedeceğim. Başlamadan önce hadi gelin ürünümüzün özelliklerini inceleyelim. Ürünümüzün modeli KD-P25. Ürünümüz dokunmatik ekrana sahiptir. Ürünümüzün diski 61 mm ve titanyumdan üretilmiştir. Kahve değirmenimizin haznesi 1.1 kilogramdır. Ürünümüzün motoru ise 220 volttur. Hadi gelin beraber kahvemizi öğütmeye başlayalım. Evet, öncelikle kahve değirmenimizi yan taraftaki tuştan çalıştırıyoruz. Tek veya çift çekim olarak tercihimizi yapıyoruz. Eğer ki zamanı arttırmak veya azaltmak istiyorsak set tuşuna 5 saniye boyunca basıyoruz. Evet, double'a basıyoruz. Tekrar set tuşu. Zamanı artırıp azaltabiliriz bu şekilde. Set tuşuna basıyoruz. Double'a basıyoruz. Ve portafiltre kahve kaşığımızı hazneye yerleştirdikten sonra kahvemizi öğütmeye başlıyoruz. Aynı zamanda kahve değirmenimizin iki özelliğinden bahsetmek istiyorum. Yan taraftaki tuşumuzu bir moduna alırsak kahve öğütümünü kendimiz ayarlıyoruz. Eğer ki iki moduna alırsak tam öğütme moduna geçiyor. Şöyle göstereyim. Portafiltre kahve kaşığımızı alıyoruz. Hazneye yerleştiriyoruz. Evet, kahve çekirdeğimiz öğütüldü. Şimdi bunu cimbaliye yerleştirip güzel bir kahve yapabiliriz. Afiyet olsun herkese.